Jyoti! Jyoti nerede kaldın? Ablam dışarıda beni bekliyor. Jyoti! Jyoti nerede kaldı?
Oyunun son bölümüne geldik. İki takımın da üçer puanı var. Virendra'nın takımı 3, Purvi'nin takımı 3. Ve şimdi kazananı atılacak son basket belirleyecek. Başla!
Jyoti neredesin? Sen...
Gergedan baksana, topu arkadaşın file vermeyecek misin?
Hava çok sıcak. Bu kadar yeter. Sıcak.
Abla.
Sakın dökme, sakın dökme.
Hayır dökmeyeceğim. Hayırlı olsun ablacığım. Hayırlı olsun. Vipav sonunda benim.
Öyle mi? Nasıl oldu?
Vipav o köylü kızı odasına çağırdı ve bana onu o kadar kötü rezil edeceğim ki dışarı ağlayarak çıkacak dedi. Şimdi bekle ve gör ablacığım. Çok eğleneceğiz.
Vay canına Jyoti. Aferin sana. Sen artık eski Jyoti değilsin. O dilencinin hakkından geldin. Aferin sana. Al meyve suyu iç. Sakın dökme.
Senin burada ne işin var? Jyoti nerede?
Jyoti'den seni getirmesini istedim. Sana sürpriz yapmak istedim. Seni buraya o yüzden çağırdım.
Vipav, sana daha önce de söyledim. Evlenmeden önce seninle aynı odada kalamam. Neden beni kandırarak çağırdın? Ayrıca ben sürpriz falan istemiyorum. Gidiyorum.
Aa, ve dördüncü sayı da geldi.
Evet! Yaşasın baba!
Virendra'nın takımı kazandı.
Kazandık. Evet, kazandık.
Ve Purvi'nin takımı kaybetti.
Evet.
Virendra'nın takımı kazandı.
Hey.
Tebrikler.
Aferin.
Maçı Virendra'nın takımı kazanmış olabilir. Ama sen de kaybetmedin. Aslında kazanan sensin. Baksana, Manas ve Cuhi babalarıyla nasıl oynuyorlar. Çocuklarını nasıl kucaklıyor, onları nasıl seviyor. Sakshi öldüğünden beri 5 yıldır böyle bir şey görmemiştik. Elimizden geleni denedik. Ama sen başardın, sen başardın. Sen hiçbir şey kaybetmedin. Tam tersine kazandın.
Teşekkür ederim anne.
Priyo, Priyo dinle lütfen.
Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Benimle evlenir misin? Benim hayat arkadaşım olur musun Priyo? Hayatım boyunca yanımda olur musun? Karım olarak.
Evet.
Seni bu yüzden getirttim. Ben çağırsaydım gelmeyeceğini biliyordum. O yüzden Jyoti'den istedim.
Gidip bunu ablama anlatacağım. Meğer senin hakkında çok yanılmış. Şimdi çok mutlu olacak.
Rio, yengeme bir şey söyleme. Çünkü seni ondan ben isteyeceğim. Ama önce bu güzel anın tadını çıkaralım, ne dersin? Portakal suyu. Senin için koydum. İşte şimdi köylü kızını parmağımda oynatacağım.
Priyu yine nereye gitti? Vipav da ortalarda görünmüyor. Priyu'yu hemen bulmak zorundayım.
Hey aptal kız. Bu maçı kaybettin. Ama beni hala yenmek istiyorsan bir maç daha yapabiliriz.
Beni iyi dinle Virendra. Hilecilerle maç yapmam. O yüzden sen oynayabilirsin. Ben gidiyorum.
Hey dur bakalım. Yenildiğin için beni hile yapmakla suçluyorsun. Oyunu sen kaybettin. Tamam. Ben de eziklerle maç yapmıyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi zaferini kutlayabilirsin. Ben gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.